Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan Ankara'da Altınok dedi, CHP İzmir'i hala açıklayamadı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Ankara'da Turgut Altınok dedi. AK Parti'nin 81 ildeki belediye başkan adaylarını isimlendiren Erdoğan, 18 Ocak'ta Ankara'da adayların tek tek tanıtıldığı bir törenle o sayfayı artık kapı kapı dolaşacağız diyerek kapattı. Erdoğan İstanbul'da CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun karşısına Murat Kurum'u çıkarttıktan sonra Ankara'da da CHP'nin yeniden aday gösterdiği Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın rakibi olarak Keçiören İlçesi Belediye Başkanı Turgut Altınok'u çıkardı. AK Parti'nin İzmir Belediye Başkan adayı ise tahmin edildiği üzere Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ olacak. Ancak Hamza Dağ'ın karşısında CHP'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayının kim olacağı hala belli değil. CHP'de iç pazarlık ve çekişmeler Özgür Özel'in CHP'nin kalesi dediği İzmir dahil belediye başkan adaylarını açıklamasını geciktiriyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi Tunç Soyer'i yeniden aday gösterilecek, Genel Sekreter Selin Sayek Böke ikna edilecek mi yoksa İmamoğlu'nun dediği mi olacak hala belli değil. CHP adaylarını belirleyemiyor. Evet, Erdoğan konuşmasında muhalefetin kalesi gördüğü yerleri de hedef gösterirken başta İzmir'i kastediyordu. Keza CHP gibi seçmeni çantada keklik görmeyelim derken de CHP'nin güçlü göründüğü seçenekleri de görünmeyen Aydın Özlem Çerçioğlu, Adana Zeydan Karalar ve Mersin Vahap Seçer adaylarını dahi açıklaması haftalar sürdü. Oysa birkaç hafta önce Özel'in CHP başkan adaylarını birer birer açıklamaya başladığı, Erdoğan'ın aday belirleme sıkıntısı içinde olduğu konuşuluyordu siyasi kulislerde. Özel de bunu söylüyordu. Şimdi roller tersine dönmüş görünüyor. CHP bir an önce iç kavgasını bitirip mesafe almazsa 2019'da aldığı İstanbul ve Ankara dahil 11 Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yenilerini ekleyemediği gibi eldekileri de yitirebilir. Altınok Yavaş'ı zorlayabilir. CHP adayı mevcut başkan Mansur Yavaş'ın Ankara'da ciddi bir potansiyeli var. CHP'ye rağmen kazanma şansı da yüksek. Yavaş'ı Ankara'da zorlayacak isim Altınok olabilirdi. Erdoğan da tercihini ondan yana kullandı. Zorlu bir yarış geçecek. CHP işi sıkı tutmazsa, örneğin Çankaya ilçesi gibi güçlü olduğu yerler dahil adaylarını bir an önce belirleyemezse, 25 yıl aradan sonra aldığı Ankara'yı AK Parti'ye verebilir. Ankara'da biri muhafazakar, diğeri sosyal demokrat partilerin ikisinin adayı da milliyetçi ülkücü kökten geliyor. Bu işin başka boyutu.